Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te düzenlenen konferansta kalkınmada insan haklarının önemi ele alındı. Konferansa Türkiye Kamu Başdenetçisi Şeref Malkoç da katıldı.
Özbekistan Ombudsmanlık Kurumu'nun kuruluşunun yirmi dokuzuncu yılı dolayısıyla Taşkent'te uluslararası bir konferans düzenlendi. İnsan hakları, ülkelerin sürdürülebilir kalkınmasının önemli faktörü başlıklı konferansa yirmiye yakın ülkeden uzmanlar ve yetkililer katıldı. Kamu Baş Denetçisi Şeref Malkoç da toplantıda yer aldı. Özbekistan Ombudsmanı Feruza Eşmatova, konferansın açılış konuşmasında ülkelerinde insan haklarının gelişmesine yönelik çok sayıda yasanın ve düzenlemenin yürürlüğe girdiğini dile getirdi. Kamu Baş Denetçisi Şeref Malkoç ise konuşmasında İsrail'in Gazze'deki katliamlarına vurgu yaptı.
yedi Ekim'den beri İsrail'in Gazze'ye yapmış olduğu insanlık dışı saldırı hepimizi yaralamaktadır. yüz kırk günden beri altmış bin ton bomba İsrail tarafından Gazze'ye bırakılmıştır. Amerikalıların İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya'ya attığı atom bombasının üç katı kadar bomba atılmıştır.
Malkoç, İsrail'in Filistin topraklarındaki katliamlarının cezalandırılması gerektiğinin bir kez daha altını çizdi.
Temennimiz şu: İsrail Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde ve Lahey Adalet Divanı'nda yargılanır ve hak ettiği cezayı alır. Biz Türkiye Ombudsmanlığı olarak Gazze ile ilgili uluslararası bir rapor hazırladık. Bunu en kısa zamanda sizlere ulaştıracağız.